Şöyle diyelim. Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellem kabrini ziyaret etmek meselesi ümmette biraz ihtilaf olmuştur. Bayağı ihtilaf olmuştur. Racih olan ashab-ı kiramın görüşüdür. Racih olan dört imamın görüşüdür. Yani Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem kabrine ziyaret etmek niyeti olmaz. Neden? Çünkü ashab-ı kiram yapmamış bunu, dört imam yapmamış bunu. Bundan sonra yapmışlar. Ama ne olur? Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem mescidine gitme niyeti olur. Tabi mescide gittin, kabri ziyaret etmek senin üzerine o zaman ne olur? Mükellefsin onuyla. Resulullah'a salam vermekle mükellefsin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kabri neden caminin içindedir? O zaman biz de kabirleri camide yaparım, biz de kabirleri ziyaret ederim. Hayır, mesele öyle değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabri caminin içinde değildir biliyorsunuz. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem kabri Hazret Ayşe'nin evindeydir, odasındaydır. Hazret Ayşe'nin odası da camiyle bitişikdir. Şimdi sahabeler zamanında Hazret Ömer büyüttü, Hazret Osman büyüttü. Ondan sonra Emevi halifeler camiyi ne yaptılar? Büyüttüler. O zaman ne oldu? Mecburi Hazret Ayşe'nin odasını caminin içine aldılar. Yoksa asas cami içinde değildi. Ama caminin içine aldıklarında da caminin yanında koydular. Onun arkasında bile namaz kılmıyordular ashab-ı kiram. Anlatabildim? Ondan sonra diğer gelişmelerde ne oldu? Bunu içeriye aldılar. Bu içeriye almaları yanlıştır alimler diyorlar. Ama bir ara olmuştur. İyidir bu camiyle Resulullah'ın kabriyle başkalarının kabri kıyas olunur mu? Hayır, olunmaz. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah subhanehu ve teala kabri meselesinde bazı şeyleri sabit kılmıştır. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki benim evimle minberimin arasında ravlun min riyadil cenneh. Nedir? Cennetten bir bahçe var. Onun için ravda diyorlar ona. Minberiyle yani de mihrabıyla Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem odasının evin arasında Hazreti Ayşe'nin odasında şu andaki kabridir. Bu delalettir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabittir bu hükmü. Bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabri içeri girmiş, alimler büyütürken de hatta bu en son büyütmekte camini önden büyütmediler, kabirden sonra büyüttüler. Yani kabirden sonra camiyi büyüttüler ki kabir caminin içinde kalmasın.
Bu çok önemli noktadır. Yani kabri camiden önce, kabirden önceyi büyütseydiler bu zaman olurdur ki kabir tam caminin ortasında kalırdır. O zaman şirk olurdur Allah korusun. Halbuki alimler ittifak etmişler. El mescidu vel kabru la yeştemi'an. Cami ile kabir ikisi bir araya gelmez. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en son nefeste vefat etmeden önce la'anallahu Yehude ve Nasara ittehadû kubûra enbiyâihim mesacide. Allah Yahudileri, Hristiyanlara lanet etsin. Peygamberlerinin kabirlerinde cami yaptılar. Cami edindiler. Onun için camiyle mescid bir araya gelmez. Bu da bir iptiladır, fitnedir kalan Müslümanlara. Ama kıyas olunmaz bu. Cami uzak bir yerde olması lazım. Kabirden hiçbir yanında olmaması lazım. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem camisini, kabrini ziyaret etme niyeti yoktur İslamiyet'te. Camisini ziyaret etmek niyeti ne var? Vaciptir bir Müslüman için. O da ne diyor? La tuşeddur rihalu illa li thalathati mesacid. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadiste diyor ki hiçbir yere niyetten sefer olunmaz, ibadet seferi illa üç mescide olunur. Mescid-i Haram, Mescid-i Aksa, Mescid-i Nebevi. Tabi Mescid-i Nebevi'ye geçsen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem salam verirsin. Salamın da adabı bellidir. Fıkıh kitaplarında, dört imamın mezhebinde. Gelirsin Resulullah'ın önünde durarsın. Esselamu aleyke ya Resulallah. Eşhedü enneke bellagtel risale ve eddeytel emane ve nasahtel umma. Şehadet ederim sen Allah'ın risalesini, mesajını tam olarak, elçidir kendisi ya. Mesajı tam olarak ulaştırdın. Tam olarak ifade ettin. Ümmeti hakkıyla nasihat ettin. Üzerindeki görevi hakkıyla yaptın. Sonra dua edersin. Yüzün dönersin kıbleye. Ya Rabbi dersin. Yok dersin bu yüzü suyu hürmetine, en sevgili kulunun yüzü suyu hürmetine beni affet, beni böyle ver, böyle ver, hidayet et. Hayır. Bu caiz değil. Allah'a şart koşmak caiz değil. Su-i edeptir Rabbil aleminden. Ama ne dersin? Ya Rabbi dersin. Bu senin en sevgili kulun. Bu en büyük bir zadın yüzü hürmetine değil, bunu sevdiğimiz için, bunun sünnetine uyduğumuz için, bunun getirdiği pakete uyduğumuz için, bunun ameliyle amel ettiğimiz için, bunun getirdiği emirlere uyduğumuz için, yasaklardan uzak durduğumuz için, bu elçini sevdiğimiz için Ya Rabbi bizi buniden haşret. Ya Rabbi bizim murazımızı ver. Yanında da iki tane Halifesi var. Kimlerdir? Ebu Bakır, ona salam versin. Sonra Hazreti Ömer'e de salam verirsin. Ondan sonra bu kadardır yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ziyareti. Ama özel ben gidip Resulullah'ı ziyaret edim, evinden o niyetten çıktın. Buna alimler dört imam bid'at diyor. Dört imamdan sonra dört imama uyan imamlar cevaz veriyorlar buna. Ama biz yine eski metodumuza döneriz. Ne diyoruz? Metod nedir? Biz sağlam ümmetin alimlerine, eteğine sarılacağız. Çünkü o bir tarafta gittiğimizde diyemeyiz. He? Kusura bakma ya Rabbi, yanlış yaptım, bilmiyordum, zannediyordum doğrudur. Bir daha dönüm sağlamdan gelirim. O şansımız olmadığı için ne yapacağız biz? Bismillah ya Allah, bu sağlam adamların eteğine salırız. İnşallah bu da sırat müstakimdir, bizi cennete götürür. Onun için o bir alimler demişseler de doğruysa öyle yapan kazanmış. Doğru değilse zerel etmişler. Biz yapmasak zerel etmemişiz. Çünkü bir emri, Resulullah'ın emrini yerine getirmiyoruz ve Resulullah'ın emrini iptal etmiyoruz. Ne yapıyoruz? Tam tersine büyük imamlarımızın ki dört imam, ondan önceki etba'u tabi'in, tabi'in ve ashab-ı kiramı yoluna uyuyoruz. Hiçbir sahaba gelip Resulullah'ın kabrini özel ziyaret etmedi. Mescide gelirken kabirde ne yapıyorlar? Salam veriyorlar. Evet.
Hocam bir kişi bana dedi ki mesela Medine'ye gittiğim zaman dedi ki Aleyhisselatü Vesselam'a söyle benden filan kişi ey Allah'ın Resulü selam söylüyor. Bu caiz mi? Meselesi. Selam söylüyor.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem selam gönderiyorsun. Şimdi evet, bunda bir mahsur yoktur. Yani bunda bir nehi yoktur. Resulullah'ı ziyarete gidiyorsun. Yani camisine gidiyorsun. Orada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ziyaret ettin. Salamımı da gönderir. Bunun da bir mahsur yoktur. Ama bunu yine dört imam, tabi'in, etba'u tabi'in yapmamışlar. Neden yapmamışlar? Çünkü Resulullah'a selam vermek, Resulullah onun yolunu bilindirmiş bize. Demiş Allah özel melek yaratmış. Görevi kim bana salat salam verse görevi benle o kulun arasında elçidir. Gelir bana kabrimde salamı getirir. Getirende Allah beni diriltir. Salamını alırım. Bir de yatarım. Anlatabildim? Onun için bunu yapmamamız daha evledir. Resulullah'a selam söylemek yine birinciye tabidir. Yani Nehi yoktur üzerine ama yapmamamız daha evledir. Biz deriz gidiyorsan bize dua et. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl Hazreti Ömer'e dedi? La tensana min duake ya uhayya. Ey kardeşim, canım kardeşim, Umre'ye gidiyordu Hazreti Ömer. Bizi duanızdan unutmayın. Evet diyebiliriz, bizi duanızdan unutmayın orada. Mescid-i Nebevi mübarek yerdir. Orada bize dua edin. Bu olur. Evet.